Hayata, hayata çok güzel hazırlamış seni. Öyle güzel, öyle güzel bakmış ki yüreğinin tam ortasına. Kalbinde, gönlünde sevgiler, sevgiler üretmiş. Hadi söyle. Seni bu kadar, seni bu kadar çok mu sevmişti? Hadi söyle. Çok güzel, çok güzel şeyler başardın belki de. O adam sayesinde. Hadi söylesene. O kadın, o kadın ne verdi sana? Bir kerecik, bir kerecik söyle. Hayatını, hayatını değiştirdi belki de. Söyle, seni sevgisiyle söylesene. Hadi, hadi söyle. Seni, seni bu kadar, seni bu kadar çok mu sevdi? Hadi, hadi söyle. Adı neydi? Seni seven kadının ya da adamın adı neydi? Hadi, hadi söyle. Bir kerecik söyle. Seni seven, seni seven kimdi? Hadi söyle, hadi söylesene. Seni mutlu eden adamın adı neydi? Hadi söyle.